Evet, culdelerimiz hazır. Kargoya verilmek için sipariş olarak veren arkadaşlarımıza teşekkür ediyoruz. Türkiye'nin her yerine kargomuz mevcuttur. Bu şekilde çivili tahtamız her culdeye kendine ait özeldir, hediyelidir. Herhangi bir ücrete tabi değildir. Bizi iğnemiz olmazsa olmaz. Bir ya da iki tane her kişinin olması gerekiyor. Möhleke bıçağımız mutlaka olması gerekiyor. Yaprak ayrımlarında desenlerimizi kesmek için ve normal desen kesimlerinde kullanabiliriz. Bu şekil açma kapama videolarını daha önce anlattığım videolarım var arkadaşlar. Oralarını izlerseniz. Oturma yerimiz, küçük boy culdelerimiz her türlü oturması çok rahattır. Maraş'ta olmazsa olmaz Kahramanmaraş şehrimizde culdede yaparız biz nakışlarımızı. Gergeften biraz daha farklıdır culdede nakış yapmak, daha rahat ve daha kolaydır. Boyun fıtığı ve bel ağrısının kesinlikle engeller. Daha dik oturmanızı sağlar ve nakışı daha çok kendinize çekip daha rahat işlemenizi sağlar. Kasnaktan çok farklıdır ama eğitimini alırsanız öğrenebilirsiniz. Birçok videom var arkadaşlar size yardımcı olabileceğim. Yine de merak ettikleriniz olursa cevaplarım arkadaşlar. Kolay gelsin. Teşekkür ederim. Her şey gönlünüzce olsun. Kahramanmaraş'tan selamlarımla. Münevver AKSU. Takipte kalın. YouTube kanalıma abone olmayı mutlaka unutmayın arkadaşlar. Instagram adresim Maraş İşi Sim Sırma Münevver AKSU. Facebook adresim Maraş İşi Sim Sırma Münevver AKSU. YouTube kanalım Münevver AKSU arkadaşlar. Mutlaka abone olun. Bekliyorum hepinizi. Birçok videolarım var. Eğitici ve öğretici olmaya çalışacağım. İnşallah daha güzel videolarla sizlerle birlikte olmak istiyorum. Kolay gelsin. Bay bay.